Arkadaşlar, bugün birlikte Shadow Fight 3 oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Shadow Fight 3 oynuyoruz bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse hesap çekişi yapıyorum Brawl Stars'ta.
Oyun
Brawl Stars hesap çekişi yapıyorum.
Ve Roblox'tan da bir tane Neon Pet Adopt Me'de Neon Pet çıkış yapacağız.
Evet, Neon Pet çıkış yapacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar 20 abone geldiyse de sizi <clears throat> arkadaşlar 20 abone geldiğinde ise videolarımıza mükemmel bir intro ile başlayacaksınız.
Evet. 20 abone özel intro yapacağız. Şu anda 19 aboneyiz. 1 abone kalmış. Yaparsınız be.
Yaparsınız be aga.
Hayır kız, yürü git. Bas git buradan. Buradan. Burası sana uygun değil.
Yürüyor sonra yavaşla.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi ben bir dövüşeyim bu kurtuyla.
Hydra.
Şimdi savaşalım.
Hydra.
Hydra ne lan?
Rapçi mi lan bu? <laughs> Şarkıyı kapatın. Telif yeriz. <laughs>
<laughs> Şarkıyı kapatıyoruz. Kaç.
Bu arada hayran kısım.
Adama bak. Kaç.
Vodo büyücüsü mü?
Al sana. Al sana bu da büyücüsü. Al. Böyle yere yapışırsın işte.
Oha, sopası fırladı.
Kaç. Kaç.
Senin kılıcın çok uzun olduğunu biliyorsun değil mi?
Al. Puh. Yapışırsın böyle yere. Al headshot. Uf.
Vodo büyücüsü ne ya? Vodo ne oğlum?
Al geber. Bakın arkadaşlar, adam nasıl dövülür. Ya bir git be.
Oğlum aynı hareket yapmayın durma.
<laughs> Doink.
Ha, istemsiz dövüyorum falan.
Aynen, istemsizce dövüyorum adamı.
Oğlum yapma şunu.
<laughs>
Oğlum WWE 2K oynamıyoruz, yapma şunu. İyi vurdu ama.
Aa, sağlam geçirdi be. <laughs> Arkadaşlar lütfen <laughs> abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Yani like'larınızı ve abonelerinizi esirgemeyin. <laughs> Lan oğlum. Kaç. Ulan terbiyesi nasıl vuruyor bak. Al al. Yalnız bu adam iyileşiyor. <laughs> Arkadaşlar WWE 2K'ya döndü oyun. Hadi. Alacaksın buraya. Seni bir kere daha yere yapıştırayım da ben. Sen gör. Lan. Arkadaşlar bu basmıyor, konsol basmıyor arkadaşlar şu anda.
Basıyor.
Bak bak.
Çünkü adam insan doşlattırıyor. O bana hep oluyor.
<laughs> Adamı bir vurdum uçtu. Bak oğlum basmıyor basmıyor ya.
Basıyor.
Bak ne yapıyorum ben.
Arkadaşlar burada şimdi sesi kapattık, belki telif yeriz diye, ne olur ne olmaz. Ama arkadaşlar eğer sıkılıyorsanız yorumlara yazın, ona göre şarkılı videolar gelecek.
Yani. Arkadaşlar like atıp abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. 25 hangi Brawl Stars, hangi karakteri 25 rütbe yapmamı istiyorsanız lütfen onu yazın. Bak adam bize yaptı. Durmadan onu yapıyordum az önce. Allah. Sonuç?
Ben bunu oynamak istemiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar 21 abone facecam'li video gelecek.
Hayır, 30 abone facecam video gelecek.
Hayır, 21 abone.
30.
21.
Yani öyle kolay değil bunlar ya.
Nasıl kolay değil?
2 abone sonra falan olmuyor bu işler.
Ha,
30 abone de facecam video geliyor. Zaten var ama.
Aha, Türk Hasan.
Hasan Reis. Acı bize.
Ya da arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer çok isterseniz facecam'li video gelecek. Sizin isteğinize bağlı.
Aynen. Dövüş.
Sizi isteğinizden mahrum bırakmak istemiyoruz çünkü. Zaten kanalımızın abonesi az. Bu arada Kesberk'e hepsi büyük. YouTube'da arama kısmına yazınca arkadaşlar çıkıyor.
Evet.
Bu Kesberk'e Ali Berke arkadaşımızın kanalı. Çok iyi kanalı var. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten de bir emektar yani. Hiç şey çalmıyor.
İçerik.
İçerik çalmıyor. Bal gibi, cillop gibi videoları var. Abone olup like atmayı unutmayın siz de lütfen.
Evet arkadaşlar, Kesberk'e abone olanlar onun en son videosuna çizgisiz zebradan geldik yazsınlar. Tamam mı? Hadi bakayım. Kimler çizgisiz zebradan gidecek?
Ve arkadaşlar ilk 5 dakika içinde videolarımıza kalp atanlara, ama videolarımıza iyi yorum yapanlara kalp atacağız. <laughs> Şimdi arkadaşlar şey oluyor. Çocuklar geliyor falan. Çünkü biz evde yalnız değiliz. Maalesef. Maalesef yalnız değiliz. Uğraşıyoruz işte. Emin sıra sende, ne oynayacağım?
Ah ver. Ver, ben böyle gireceğim. Adamları tokatlarım biraz. Türkleri. Herkesi tokatlayacağım lan. Herkesi, herkesi. Eagle geldi. Kartal geldi ya da neydi neyse işte.
Eagle.
Desert Eagle.
Arkadaşlar yakında CSGO videosu, LOL yani League of Legends, Valorant ve benzeri videolar gelecek.
Bir sürü video gelecek işte. Al tamam. Şşş.
Minecraft videosu da gelecek.
Lan oğlum.
Lan al lan al lan. Tokat reisim ben lan. Hep aynı hareketle seni döverim ha. Allah vurdu vallahi. O bak. <laughs>
Ama adamın çok uzun sopası var ya. Öyle kılıç mı olur ya?
Sopa lan bu sopa. Kılıç değil neredeyse. Şu bizimkine bak.
Yaşlı teyzenin
Minnacık. Baston kadar.
bizim kız ama iyi vuruyor. O, yani şey gibi.
Aynen. Vurdum oturtuyor.
Aynen.
Şimdi hadi bakayım. Gel buraya kazık Necmi.
Bir de tırtıklı ekmek bıçağı gibi. O ne lan?
Uy. Uçtum lan.
Sen de uçurur Emirhan. Senin de skill'in var.
Aynen doğru. Al. Dur lan.
Sen bence daha skill'ini kullanma.
Lan.
Şimdi kullan bence.
Tamam.
Aa, öldü. Be.
Bekle dur.
Ha doğru, bir el daha var. Oyun.
Böyle kazanan kazanıyor aslan parçası. Seni deşeceğim. Evet. Şimdi direkt bir geri kaç hamlesi.
Arkadaşlar 20 abonede Minecraft'ta yaptığımız yapıların ama telefondan çekilmiş hali gelecek.
Do. Aynen öyle.
Çünkü internet olmadığı için evde arkadaşlar, ya internet gelirse.
Ha, internet gelirse.
Gelmezse video mobile'dan video hali gelecek.
Çok fena koydum adama yalnız. Evet. Allah bak. Hoş. Al. Ve geber. Adam öldü. Evet, adam öldü arkadaşlar. Dövdüm adamı. Sir Emin gücü. Çizgisiz zebra oyun gücü. Her şeyin gücü. Ebesinin nikah gücü. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bu arada adımız size saçma, garip ya da benzeri gelebilir. Biz bayağı isim beğendik. Öyle oyun fırtınası gibi. Öyle bayağı arkadaş var. Biz de böyle saçma bir şey yaparsak bence bunu koyan yoktur dedik. Ve çizgi zebra oyunun benim aklıma geldi, söyledim.
Evet. Arkadaşlar eğer abonemiz fazla olursa bir gün biz de 100 abonelere ulaşırsak ismimizi tabii ki değiştiririz yani. Çünkü artık biz de ön planda olmaya başlarız. Videomuz bayağı izlenir.
Ama ben de.
Hadi gel sıra sende. O da oradan Minecraft oynuyor terbiyesiz. Geliyor adamı dövüyor. Sir Emin. Gel go.
Gergo.
<laughs>
<laughs> Keko gibi Gergo.
Gel lan go. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kezberke'ye de abone olmayı unutmayın. Kezberke'ye gidenler Çirkin Zebra'dan geldik yazsınlar. O da anlasın yani. Bam.
Arkadaşlar Kezberke ile video çekmemizi istiyorsanız bol bol like atmanız çok önemli. <laughs> Roblox'la gelecek çok yakında. İstediğiniz bir oyun varsa sizin için hatta Fall Guys bile alabiliriz. O kadar arkadaşlar.
En son <laughs> adamı öldürdü zannetti ama adam ona koymuş. Oğlum adam fena oturttu yalnız sana ha. Kaç direkt kaç bence. Bak ıskaladın. Ama hasarın fazla şimdi fazla. Sessiz ol lan.
Neden? Telifli şarkı mı var?
Hayır.
Ya bir bekle. Ebesinin nikahı ama. Ebesinin nikahı ama. Ebesinin nikahı.
Oo, WWE 2K'ya döndü oyun.
Ya bir defol ebesinin nikahı. Ebesinin nikahı.
Ya durma lan, aynı kelimeyi söyleyip durma ya.
Ebesinin.
Adam
Yapma. Yapma. Hayır yapma. Ya Z X E A E. Lan bana vurmuş. Ben de öyle serbest şey. Aa, hayır hayır. Bum bum.
Oy.
Ne oldu? Yedin sebep oluyor.
Adam ölüyordun. <laughs> Bence fazla şey yapma yani.
Kaza gelmiyor.
Adam özel gücünü açtı mı deşiyor. Biliyorsun değil mi?
Yo. Ben görmedim.
3 tane özel gücü var çünkü.
I don't know. Aa! Bana ne aklı vursun? Ben Sir Emin. Bak vallahi. Ay ay ay, öyle bir şey mi var?
Watcha watcha watcha.
Oğlum ben WK oynamıyorum. WK ne WK? Hayır. Ah. Oha bir defol. Oğlum bir defol lan.
<laughs>
Anlamıyor ya. Anlamıyor. Bum. Aa dur, gözüme soktu. O ebesinin va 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 va. Bum. Bum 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 bum.
Yumruk. Allah. Al sana yumruk dedi. Evet arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Imkanım kaybetti. <laughs> Oo, tokat attı bana.
Arkadaşlar Emin kışkırtma gelsin.
Arkadaşlar Emin kışkırtma gelmesini istiyorsanız.
Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Emin kışkırtma gelmesini istiyorsanız bu videoya 15 like. Ya da 5 like. <laughs> Evet arkadaşlar, mükemmel kışkırtma gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like atmalısınız.
Hayır.
10 like'da Brawl Stars hesap çekilişi.
Ve 12 like'da ise Roblox Neon Pet çekilişi.
Aynen. <laughs> Oğlum. Hayır, 15 like'da. 15 15. 5'er 5'er yükseliyoruz artık. Allah! Emkirime konuşmaya dalmışım trek. Sen geldin burada. Bir de terbiyesiz yapıyorsun Ahmet. Terbiyesiz Ahmet. Al. Al. Sokarım bıçağı böyle. Tamam mı? Allah. Şşt. Uy, göbeğime vurdu. Göbüküme vurdu. Al. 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 Allah vurdu valla. Al. Öleceksin. Al. Al, beynini uçurdum. Allah. Allah, panik atıyordum az kalsın.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Bıçkı gücü.
Ne bıçkı ha?
Bıçkı. Gücük bıçkı var ya gücük.
Bıçkı ha?
Adamı onunla öldürdüm. Adam öldü.
Fırlattın bıçkı.
Ha aynen. Buraya gel Trek. Donk. Lop. Hop şöyle bir güçleneyim ben. Bam. Uçtum mu boruyu he? He hasarım arttı dostum, hasarım Allah. Dur biraz vurayım sana ya.
Sen de o kadar gazlanma lan, al sana.
Allah göbeğim göbüşümden vurdu ya. Hop. Oh. Gel burası. Sakin. Geber lan. Hadi bakayım. Bam. Lan. Al. <laughs> Gel öldü. Minecraftçı Kerem.
Efendim.
Buraya gel. Öldü adam.
Hayır. İzle ve öğren. Sen bir el daha oyna. Acısın sana.
Tamam. Bir el daha oynuyorum.
İzle izle.
<laughs> Çok iyi.
Ama çok yavaş atla.
Şimdi ben bir el daha yapıp biz 600 kupa yapıyorum. <laughs> Kendime çok güveniyorum.
Hayır güvenmedim.
588 ve 589. Bizim gücümüz daha fazla ama. Sir Emin.
Sinemalarda.
<laughs>
Merdivenimi kırdım.
Arkadaşlar, öbür videoda da Shadow Fight 2 çekeceğiz, haberiniz olsun yani.
Öbür videoda ise Drive Ahead çekeceğiz.
Yok ya. Ya da olur olur aynen.
Yapacağım.
Al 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 al. Ne ara vurdu bu bana ya? Şuna bakın, ne ara vurdu bana. Şuraya bakın.
Sen böyle konuşurken.
Hadi bakayım, gelin buraya. Hadi hadi. Hoyt. Al. Al. İnce adama bir vuruyorum, o vuruş o vuruş yani.
Bana ne? Bana ne?
Allah, adam bana bir koydu. Öbür dünyayı bacak arasına vurdu. Terbiye. Lan. Al. Al. He? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Beni yemek öyle kolay değildir. Ve dövdüm oğlum. Hadi gel oyna artık lan.
Sen oyna.
Minecraftçı.
Sen oyna.
Ben mi?
Evet.
Arkadaşlar sanırım 600 kupa olduk artık yani. Bir zahmet olalım ya. Ya bir sessiz ol ya. Arkadaşlar dışarıda video gelmesini istiyorsunuz lütfen bu videoya 20 like.
Ne? Hayır, yuh ebesin nikahı.
Kardeşim bize atacaklar.
Oğlum rüyamda bile göremem ben o like'ı.
Vallahi banana. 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 Banana atacaklar. Atacaksınız oğlum.
Yok.
Güveniyorum size.
Atmayacaklar, sana mı soracaklar atacaklar?
Atacaklar, atacaklar. Sen sus lan moral bozan. Allah Allah. Kül ve ışık.
Sal gitsin. Buradan bölüm 1. Şöyle Hidra. Hidra? Ha, o manyak şey. Bu da büyücüsü. Terbiyesiz bir büyücü var karşımızda arkadaşlar. Onu şimdi deşeceğiz. İlk hareketim geriye kaçmak. Honya. Lan. Arkadaşlar bakın vurmuyor ya. <laughs> Bir ben vuruyorum bir o vuruyor. Nasıl iştir bu? Emin bu arada bizim şey çok az, çok yavaş vuruyor. Şu vudu büyücüsünde.
Ben ayarladım, evet. Ne olmuş?
Sen ayarlamadın.
Ben ayarladım.
Yalan söyleme. Normal ayarlarda öyle değil çünkü.
Sen kime ayağısın oğlum?
Al. Keserim ayağını. Al. Hop, selamünaleyküm. Allah ya. Lan vur artık, vur vur. Şuna bak, bekliyor 2 saat ya. <laughs> Allah'ım. Ya Rabbi arkadaşlar. Al. Vur gari ya.
Vurma. Yo ebesinin nikahı ya. Ayıya bak.
Allah. Allah Allah, pis vuducu. Vuducu. Gel buraya. Arkaya. Bak geride gitmiyor arkadaşlar. Geride gitmiyor bak.
Emirhan.
Ben kazandım.
Sakin ol. Sakin. Sakin.
Aa, ben bu voodoo büyücüsü falan oynamayacağım arkadaşlar ya. Bıktım ya. İkinci round mu? Yok arkadaşlar, biz burada teslim oluyorum. Teslim oluyorum abi. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim çünkü çok uzun oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kezberki'ye de gidip abone olursanız çok sevinirim. Çizgi size buradan yazarsanız da bol bol seviniriz. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hayır.